Merhabalar, ben Mimar İlyas Terzi. 1975 Devlet Güzel Sanatlar Akademisi girişliyim ve 83'te de Mimar Sinan Üniversitesi olarak mezunum. Uzun yıllar ahşapla uğraştım. Okul projelerimin de %90'ı ahşap projeydi. Çünkü benim babam ahşap ürünler üreten bir fabrikanın sahibiydi. Biz o fabrikanın içinde büyüdük. Ahşapla haşır neşir olduk. Bu yaşa geldik. Şimdi de tecrübelerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bir ahşap binayı nasıl yaparız, nasıl düşünürüz, nasıl modüle ederiz, nasıl seri olarak üretiriz? Bunları niye yapıyoruz? Ülkemiz deprem ülkesi. Ahşap yapılar depreme en dayanıklı yapılar. Aslında pahalı bir yapı da değil ahşap. Eğer mantıklı seri üretirseniz, zaman kaybı yaşamazsanız, çünkü zaman en değerli şey, her şeyden değerli. Böyle bir ürünü üretimi nasıl yaparız? Bununla ilgili çalışmalar yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Genç mimarlar, mühendisler, ne yapacağım diye, hangi mesleği yapacağım diye düşünen insanlar, bunlar yavaş yavaş eğer görürlerse belki bir kanala doğru bir kanalize olurlar. Bu tip şeyleri üretirler. Ekmek kapısı olur onlar için de. Bu da beni mutlu eder. 1989-90 yılından bu yana ahşap yapılarla uğraşıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, restorasyon işi yapıyorum. İlk işimi de hocam, üniversitede Ataman Demir Utarit İzgi, onlar sebep olmuştu başlamama. Hocalarımla beraber bir bina yaptık. Mazhar Paşa Konağı. Emirgan'da çok güzel bir binaydı. Ondan sonra devam ettik. Bir sürü daha inşaatlar yaptım. Şimdi bu binaları yaparken insan bir tecrübe sahibi oluyor. Sonuçta bakıyorsunuz her binanın, hani karkas olan her binanın içinde bir dikme var. Bir kiriş var. Bir de bunu diagonal şekilde kullanılan payandaları var. Sonuçta 3 ana malzeme farklı ebatlarda olabilir. Bunların bir araya gelmesi binaları oluşturuyor. Nerede olursa olsun, yani dünyanın neresinde olursa olsun, bırakın Anadolu'yu. Dünyanın neresinde olursa olsun bunlar 3 ana malzeme ile bu yapılar oluşuyor. Peki bunu bir sistematiğini oluşturmak lazım. Öyle bir şey yapalım ki her yerde kullanılabilsin, yapılabilsin, çabuk üretilsin.
Zaman çok değerli olduğu için bu çabuk üretilsin düşüncesi benim kafamı çok meşgul etti. Bazı çözümler buldum. Bu çözümler buldukça onu geliştirdim, geliştirdim. Farklı farklı varyasyonlar oluşturdum. En son bir tane proje, yani inşaatlarımda kullandığım Carcassonne adını verdiğim bir sistem geliştirdim. Bu sistemin 3-4 binamda kullandım inşaatımda. Restorasyon yapar, rekonstrüksiyon yaparken. Hatta bir mimar arkadaşım bunun patent başvurusunu yap, geleceğe dönük bir yatırım olur diye beni zorladı. Ben de başvuru yaptım. Hakikaten de kabul edildi. Patentimi aldım. Bugünlerde işte evrakları, şeyleri, bir bekleme süresi varmış. Onu bekliyorum. Yakında elime geçecek. Şimdi görüntüde olan projeyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bu Amerikalıların hafif ahşap yapı adını verdikleri bir sistem. Mümkün olduğu kadar az malzemeyle, yani ufak kesitli malzemeyle duvarlarının payanda yerine, duvarların içinde payanda yerinde OSB kullandıkları 32 milime 96 milimlik kadronlarla oluşan, ama bu kadronlar düğüm noktalarında bir araya geldiğinde duvar köşelerinde veyahut da duvar birleşim noktalarında 96'ya 96 dikme haline gelen bir yapı sistemi. Sizlere bunu anlatacağım. Bu mümkün olduğu, yani bu tek katlı veya en fazla iki katlı yapılarda kullanabileceğiniz bir şey, yapı sistemi. Hafif bir yapı sistemi, maliyeti düşük, kullanılan malzeme az. Şimdi bu nasıl düşündüğümü, nasıl yaptığımı şimdi sizlere yavaş yavaş anlatacağım. En sonunda da işte birim metrekareye giden ahşap malzeme miktarını hep beraber göreceğiz. Şimdi biz burada duvarlarımızı paneller halinde yapacağız. Bu panellerin bir kenarı direkleri de ihtiva ediyor, dikmelerimizi de ihtiva ediyor. Şöyle görelim. Bu kapı paneli, bu pencere paneli, bu sağır duvar paneli, bu da bir tane dikmemiz. Bazı yerlerde bunu ilave olarak koyacağız. Ana panelimiz sağır duvar paneli. Bu paneli önce bir elemanlarına ayıralım, bir görelim. Şöyle yapalım. Bir kopyasını alalım bunun. Öne doğru alalım şöyle. Şimdi bunun üzerinde OSB'si var. OSB'yi kenara alıyoruz.
Şu ara dikmeleri dediğimiz elemanlar var. Bu elemanları da tek tek alalım, görelim şekillerini, şemallerini. Şu eleman her iki katı birbirine bağlayan alt ve üst kat, iki katlı yaptığımız zaman, tek katlı yaparsak buna ihtiyaç yok. İki katlı yaptığımızda buna ihtiyaç var. Her iki katı birbirine bağlayan eleman. Şu da bizim dikmemiz. Dikmemiz 3 tane. Tüm bu parçaların hepsi tek ebat bir malzeme. 32-96 ebadında ahşap malzemeden üretiliyor. Bunların her bir tanesi 32-96. 3 tanesini bir araya getirdiğimiz zaman da ana dikmemizi meydana getiriyor. 96'ya 96 bir dikme oluşturuyor. Bunları tutkallı vidalı da yapabiliriz, sırf vidalı da yapabiliriz. Şimdi yapacağımız projenin ana planı bu. Zeminde taban kirişleri konulmuş, kırmızıyla görünen taban kirişleri çift kiriş olarak zemine monte edilmiş. Bunun aslında altında da yastık kirişimiz var. Bunlar yastık kirişine vidalanmış konum durumda olacak. Şimdi şuradan eve giriyoruz. Bir antremiz var. Antrede bir merdiven var. Üst kata çıkıyor. Antrenin karşısından girdiğimiz zaman direktman kapının karşısından. Burası mutfak bölümü. Şurası salon bölümü. Onun da girişi buradan. Girdiğimizde hemen sağa döndüğümüzde bir lavabomuz var. Bir portmantomuz belki içinde olabilir. Kapıyı biraz daha öne alabilirsek. Şu hemen arkası şu nokta portmanto olabilir. Şu kapıyı biraz daha ileriye alabiliriz. Burası da tuvaletimiz. Giriş tuvaleti. Şimdi biz bunu tel haline getirelim. Burada blok haline getirdiğimiz duvar elemanlarını yerlerine koyalım. Şimdi bakın, köşede sağır bir duvarımız var. Bunun yanında iki tane pencereli var. Öteki sağır tarafa geçiyoruz. Yine bir sağırımız var buradan. Bu mutfağın şu ortada bir pencere modülü gelecek. Şimdi şunu şöyle koyup biz bu duvarımızı çevirebiliriz. Herhangi bir aksama var mı? Bir bakalım. Şimdi biz bu duvarı çevirdik, buraya koyduk. Koyunca ne olacak? Nasıl olacak?
Burada özel bir nokta var. Tavan kirişinin gelip oraya değdiği de o yerine oturmadığını göreceksiniz. Şu noktayı yok edebilirsek, burayı kesip alırsak sorun yok. Bundan sonra altta da aynısını yapmak gerekiyor. Alt tarafta da aynısı yapılması gerekiyor. Biz buradan duvarlarımızı koymaya devam edebiliriz. Bloklarımızı yine koyalım. Bu duvar kapalı. Bir tane penceremiz var. Burada tuvaletin duvarı var. Bu masif. Bunun bir tanesinde bir tuvalet penceresi boşluğu bırakmak gerekiyor. Şimdi biz buradaki masif duvarlarımızı koyuyoruz. Şurada da bir tane masif duvarımız var. Burada da bir tane var. Şu mutfakla salonun arasına biz birer tane yarım duvar koyalım. Belki açık mutfak şeklinde de kullanılabilir. Öyle de tercih edilebilir. Biz yarım arada bir sürgülü kapı veyahut da bir farklı bir şey varmış gibi düşünelim. Şimdi diğer köşeyi devam ediyoruz. O taraftan başlayalım. Şunun bir kopyasını alaraktan duvarı çeviriyoruz. Köşede dikmemiz var şurada. Biz dikmeli olan tarafı buradan devam ediyoruz. Şu arada bir pencere boşluğu bırakıyoruz. Bir pencere modülü oraya gelecek. Bu köşeye. Köşeleri sağlam almak zorundayız. Ahşap yapımız çünkü. Şu köşeyi de hazır köşe elimizdeyken bu köşeyi de koyalım. Şimdi bunu tekrar bir çevireceğiz. Tekrar çevirip dış duvarlarımızı bitirmiş olacağız. Sonra iç duvarlarımıza geçeceğiz. Burayı koyduk. Şimdi şu köşede dikme yoktu. Elimizdeki eleman dikmeli. Bu köşe, bu tarafı dikmeli. Koyuyoruz, koyuyoruz. Bakın şu köşede hiç dikme yok. Tek dikmeli, bir tane tek dikme oraya ilave edeceğiz. Şuraya da koyduk.
Dış duvarları hemen hemen bitirdik gibi. Şuraya da bir tane koyalım en son. Şimdi bir solid yapıp bakalım. Biz dış duvarlarımızı koyduk. Şimdi pencere modüllerini koyacağız. Eksik köşeler var. Dikmesi olmayan önce dikmesi olmayan köşeleri koyalım. Şuradan bir dikme alalım. Olmayan noktaya bu eksiğimizi tamamlayalım. Burada yoktu. Şimdi şurada tuvalet ve banyo kapılarını koyalım yerine. Tuvalet kapısı, lavabo kapısı, iki kapı bu yönde, bunları koyduk. Evet. Şimdi diğer oda kapılarını koyalım. Giriş kapısını koyalım. Kapı boşluğunu yapalım. Burada bir salon kapısı, mutfak kapısı diyelim. Bu da giriş kapımız olsun. Yalnız bunu çevirelim çünkü MDF kısmı içeride kalacak bu şekilde. Bunu çevirelim. 180. Demin koyduğumuz dikmeyi kaldıracağız. Çünkü burada dikme var zaten. Bu dikme direktman burayı yerini bulacak. Onu kaldırdık. Demek ki kapıları tamamen koyduktan sonra, bitirdikten sonra dikmeleri düşünmek gerekiyormuş. Tamam. Bunu bir de solid olarak görelim. Birazdan pencereleri koyacağız. Kapılarımız yerlerini buldu. Kopya edelim şuradan. Evet, pencerelerimiz de bitti. Şimdi bunu solid hale getirirsek pencerelerimiz burada, burada. Evet, tamamdır. Tavan kirişleri inecek.
Tavan kirişleri üzerine döşeme kirişleri gelecek. Onlar da bunlar. Bir de merdivenimiz var. Merdivenimizi de koyalım. Merdivenimizi de koyalım. O da şurada. Merdiven de yerini aldı. Zemin katı hemen hemen bitirmiş olduk. Şimdi üst katı yapacağım. Üst katı alt katı üste kopya ederek yapacağım. Cumbayı ve merdiven ana girişi duvarları değişecek. Kopya ettiğimiz kapıyı silelim. Onun yerine şuradan pencereyi alalım. Şimdi cumbanın olduğu tarafa geçelim. Buradan şu duvarı ve bu duvarı kaldırıyoruz. Ortadaki pencereli duvar paneli alıyoruz üzerine. Cumbamızın yan pencerelerini de koyalım. Cumbamızı oluşturduk. Karkas olarak bina hemen hemen bitti. Cumbamızın karkasları bitti. Şöyle bir etrafını görelim. Şimdi ne kadar malzeme kullanmış, karkasta ne kadar malzeme kullanılmışız, bunun tamamını şimdi göreceğiz.
Şimdi şöyle AutoCAD hacim hesabı yapıyor biliyorsunuz. Şuradan hacim hesabını alacağız. Seçeceğiz bütün projemizi. Yalnız bundan önce şeyleri kapatmamız lazım. OSB layer'ını kapatmamız lazım. Şu merdiveni açalım çünkü o da ahşaba dahil. OSB'yi kapattık mı? Kapattık. Şöyle komple aldığımız zaman hesaplıyor. Evet, 11 metre 642 desimetre küp. 11.642 desimetre küp. 11 metre küp, 11,5 metre küplük. Hadi toplam 12 diyelim. Ahşap layer'larını kapattım. Yalnızca OSB layer'ı var. Buradaki şeyi de bir hacmi de bir bulalım malzeme olarak. Evet. 2165 desimetre küpte bizim 2165 desimetre küp kalınlığı 1 santim olduğuna göre 216 metrekare OSB'miz var. Şimdi birazdan bunların hesaplarını çıkaracağım. Şimdi böyle bir müstakil evin, yani toplam 93,6 metrekare evin maliyeti şu. Euro bazında fiyat vereceğim. Çünkü zaman içinde değişeceğinden dolayı bu sabit kalabilir. 2.16 metreküp OSB kullanıyoruz. 11.642 desimetre küp ahşap kullanıyoruz. Toplam bunların fiyatlarıyla çarptığımız zaman şeyin fiyatı, OSB'nin fiyatı 330 euro metrekübü. Şu piyasadan aldığım, yani bu birkaç gün önce aldığım bir fiyat bu. Ahşabın da köknar kereste, yani yapısal ahşap kalitesinde köknar kereste, onun da fiyatı 375 euro. Toplam 6800 euroluk malzeme kullanılıyor. Bunu Euro'nun fiyatı şu anda 16.29. Bugün 26.3.2022 tarihli fiyatı. Çarparsak 111.097 liraya mal oluyor. Ahşap malzemesi yalnızca. OSB'de ahşap, diğerleri zaten ahşap. Bunu bölersek toplam metrekareye 1186 lira metrekaresi ahşap malzeme maliyeti çıkıyor. Artı tesisatlar, artı işçilikler, artı kar, artı kıvır zıvır. Artık lüks ne isterseniz üzerine ekleyebilirsiniz. İsterseniz bunu böyle çok primitif de yapabilirsiniz. Süper lüks bir hale de getirebilirsiniz. Bu tercihe kalmış bir şey. Yani toplam 1186 liraya mal oluyor. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Bir şeyler katmaya çalıştım, bildiklerimi aktarmaya çalıştım. Şimdilik bu kadar. Daha devam edecek. Bu tip projeler değişik sistemlerle ahşap yapı projeleri yapacağım ve bunları paylaşacağım. Hoşça kalın.